Where are you from? Hello, happy Halloween. Oh, kutsal su. <laughs> Kutsal su. <laughs> Hello, wow.
Abi az daha takarsa kangren olacak.
Hello, how are you? Happy Halloween. Hello, hello. Happy Halloween. <laughs> Hediye veririm belki insanlara diye.
Hadi bir tane bana ver sana.
İnsanlara.
Ben hayvan mıyım?
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Güney Kore'nin başkenti Seul'de Cadılar Bayramı'na geldik. Bugün Halloween Day, yani Cadılar Bayramı bir hafta sürüyor ve bugün son gün. En böyle fırfırlı olduğu zaman bugün burada sizlerle beraber Cadılar Bayramı'nı geçeceğiz. Fakat burada şöyle bir durum arkadaşlar. İki sene önce burada yüz elli kişi ölmüş arkadaşlar. Bu gördüğünüz sokaklar komple böyle cesetlerle doluymuş. O yüzden e, arka taraflarda bayağı bir polis önlemi var. Bakalım bu sene nasıl olacak? İnşallah bir sıkıntı çıkmadan atlatırız. Şimdi Sadık yanımda, Sadık ve Cako'yla beraber <laughs> Cadılar Bayramı kutlamaya gidiyoruz.
Kardeşim Cadılar Bayramı mübarek olsun.
Senin mübarek olsun kardeşim. Kestin mi cadını?
Abi cümle.
Cadını kestin mi?
Keseceğiz bu akşam.
Hadi bakalım, Allah kabul etsin.
Al kendini gitme kardeşim.
E, Sadık da kanalına şu anda giriş yapıyor.
Evet dostlar, selamünaleyküm.
Ses ayarladı.
Bak şimdi. Bak şimdi nasıl giriş yapılıyor.
Kamerasını ayarladı.
Kadraja girelim.
Giriyorum oğlum şu an kadrajda, sen çok kenar çevirdin.
Bugün Cadılar Bayramı, biz İteawon'dayız. İteawon'da iki yıl önce yüz elli dört kişinin öldüğü yer. Hani böyle izdihamlar yüz elli dokuz mu?
yüz elli dokuz.
iki yıl önce mi?
iki yıl önce, iki bin yirmi iki yılında Kellon'da.
Bak tam izdihamın olduğu yere çekeceğim birazdan. O sokak.
Şu ağaç şu tarafta, arka
Bu taraf mı? Barların sokağı.
Ee, ölenler çoğu burada bir gecede öldü.
Aynı Cadılar Bayramı'nda iki yıl önce yüz elli dokuz kişinin öldüğü yerler İteawon. Aynı zamanda da gece hayatının en canlı olduğu yerlerden bir tanesi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda İteawon'dayız. Karşılıklı YouTube videosuna başladık Sado'yla. Hadi bakalım nasıl geçecek. Güzel güzel görüntüler sizler için yakalayacağız. Bu arada abone olup takip etmeyi unutmayın. Videonun başında söz. Beğeni, like atın ki sizlerle beraber daha fazla yer gezebilelim.
Evet. Al yakalım istiyorum. O zaman al kendini.
<laughs> Al kendini git.
Hadi bak.
İş yaparken bu arada abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
İlk defa Cadılar Bayramı'nda bulunuyorum. İlk defa ben.
İlk defa mı?
Aynen. Bir ülkede ilk defa Benim de kostümümüz yok ama.
Benim de ilk defa.
Evet, ben şu anda biraz tecrübeliyim çünkü ben Japonya'da bulundum.
Aynen.
Yani bayağı güzel geçmişti. Bakalım şimdi nasıl geçecek.
Sen Joker almışsın değil mi? Kanka
Aynen, ben Joker olmuştum. O zaman saçım uzundu. Şimdi saçım uzun değil. Boya da bulamadım burada, o yüzden Joker olmadım. Bakalım yani böyle boyacı moyacı bulursak yaptırırız bir şeyler ya.
yüz bin kişi insan, yüz bin tane insan katılmış.
bak o yüzden de görevliler var şu an. Polisler mesela ilerideki yolu göstereceğim. İkiye ayırıyorlar. İleride olamıyor.
Bak polisler.
Evet, burada kaç kişi ölmüştü kanka?
Kanka yüz bin kişi katılmış, yüz binde yüz.
Öyle.
Kaç kaç?
yüz elli kişi miydi?
yüz elli dokuz.
yüz elli dokuz kişi ölmüş.
yüz elli dokuz kişi burada ölmüş arkadaşlar. Hep böyle buraları cesetleri atmışlarsa o yüzden polis çok sıkı önlem aldı burada. Bakalım her yerde yani göreceğiniz gibi şöyle polisler var. Biz şimdi diğer burada normalde o caddenin diğer arka tarafı, biz arkadan girip böyle dolanacağız buraları. Hello, hello. Happy Halloween. <laughs>
Because your costume looking very good costume.
Bak buralarda böyle fotoğraf çektirmek için.
What, what is your name? Name? Fuji and Sarah. From Korea. Mongolia. I have Mongolia one month before.
Mongolia. Oh.
Uh, Ulan Batur, Murun. I have in Murun. Very nice country. I love. I will visit again. Uh, ba Balishka.
Sado yolunda.
Ne? Balishka. Balishka. My name is Sadık. Nice. Your costume is very good.
Yes, you are very very beautiful.
Also, uh, is it first first time for Halloween? The same. First time.
Thank you, bye bye. Have a nice day. Biz de burada bir şey taksak mı? Alabiliyoruz mu biz buradan bir şey takıp? Bak bu, bunu, bunları alamıyoruz mu? Şöyle bir şey yakışmadı mı? Bence gayet yakıştı. Şöyle. Bileklerimle gayet güzel.
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Yakıştı mı?
Çok.
Valla bunu alıp çalsam mı buradan ya?
Bak şu kardeşimin kollarıyla.
<laughs> Aynen, kollarımla uyumlu olmadı mı şöyle? <laughs> Bence ışıl ışıl.
Bu arada Sinan kardeşim yolda bileklik sattığı için bu bileklikleri böyle koluna taktı.
Evet. Evet, böyle bugün Halloween diye böyle. Bütün bilekleri belki dedim üç beş kişiye hediye ederim böyle hani. Güzel olur diye.
Aynı zamanda kardeşimin kanalını takip edebilirsiniz. Sinan Ko.
Evet, Sinanko kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aynı şekilde Sado'nun kanalına abone olun, yorum yapın ki bizler sizlerle beraber daha fazla yer gezelim, daha fazla deneyim elde edelim ve sizlere yola çıkacak, yola çıkmayı düşünen insanlara da rehberlik edelim.
Too much people so
Video
Ben de şey yapayım bari.
Evet, şimdi yere doğru çıkıyoruz. Hep böyle değişik değişik güzel kıyafetler var. Daha önce Japonya'da bu deneyimi yaşamıştık. Bakalım burada Halloween nasıl?
Böyle yoru ayırmışlar, bir önlem kurmuşlar kendilerince. Burada böyle mekanlar var. Buralarda böyle de bir oturabiliyorsunuz. Çeşit çeşit böyle sağlı sollu her yerde mekanlar mevcut.
Ama çok da ahım şahım bir kostüm, kostüm yığınlığı yok ya.
Evet oğlum, Japonya'da yürüyemiyordum ya aşırı, bak ben size gösteririm. Burada gerçekten Japonya'nın onda biri kadar bile daha bak güzel bir melek. Aynen benim tahmin ettiğim gibi değil başlangıç olarak. So good.
Kanka vallahi YouTube içeriği çekiyor.
Hello. Hello, hello. Annyeonghaseyo. Bura bayağı kalabalık ama kostüm dediğim gibi çok fazla insan. Avrupalılar genelde kostüm giymiş ya. Yani onlar daha çok sahiplenmişler bu Cadılar Bayramı'nı Kore'ye göre. Japonya'da hiç böyle değildi. Yani sürekli Japonya ile kıyaslıyorum çünkü orayı gördüm yani bir. Hello.
Kanka en güzelini biz yakaladık daha demin ya. Ben daha buraya gelmeden önce Moğolistan'daydım. Moğolistan gerçekten güzel bir yer. Aynı zamanda kızlar da çok güzel.
Evet gördük, tescilledik.
Evlenmek isterim yani.
<laughs> Mo, mo, ta, beni takip eden hello. <laughs> Hello. Happy Halloween. Buranın en hareketli mekanlarından biri. Normalde buraya içeri tıklım tıklım, bugün boş la. Acaba erken mi ondan mı? Normalde bura full olması lazım.
Mekana gelirseniz tavsiye ederim. Ha şimdi erken kanki, saat çok erken. Erken olduğu için biraz daha yeni geliyor insanlar.
Böyle sıra var.
Girişi ücretli. Şu an Halloween olduğu için yirmi bin lira diye hesap ediyorum. O da
Hello, happy Halloween. Oo, kutsal su. <laughs> Kutsal su. <laughs> Abi gerçekten bak söylüyorum bakın. Hani Koreliler değil de Avrupalılar genelde hep böyle kostüm giymiş yani.
Kanka Koreliler birazcık çekingenler.
Herhalde Korelilerin partisi değil mi? Koreliler kutlamıyor herhalde bunu ya.
Kanka Koreliler çok çekingen geldi bana ya. Kamera, kamera
Aynen yani şeyler mesela yani full Avrupalılar kostüm giymişler. Max Bunny.
Şaka nerede şaka?
O da ilerliyordur. Evet, Harry Potter'lar vuruşuyor arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu, you know, Benfica.
Bilmezler oğlum onlar nerede?
Ne bileyim oğlum, o da Harry Potter değil mi?
Bilmezler. Ben bunu klip klipte kullanırım.
Oo. Ha gene ge, gene. Aa, at kafası.
Oh my god. Can I?
<laughs>
Abi gimbal'ın yan kapağını ne yaptın?
O düştü çantada.
Oo hello kardeşim.
Enjoy. Enjoy.
Evet, Kore'de meşhur olduk arkadaşlar. Video çekiyorlar. Hello, how are you? Happy Halloween guys, happy Halloween. <laughs> Turkey.
Ne diyorlar? Aa tam şeyi söyleyemiyorlar kanki.
Yeah. <laughs> China. Ah, şişi. <laughs> Ni hao. Ni hao. Şişi. <laughs>
Çeksene. Şimdi bir dakika dur dur. Dur. Şu kamerayı şuraya çevir. Şu vatandaşa çevir. Şuraya çevir.
Gel.
Abi az daha sakarsa kangren olacak. Şuraya baksana. Şıngır şıngır. Şıngır şıngır.
Kanka burada kaç, ta- kaç tane var?
Kanka on tane bunda, on iki tane bunda var.
Seni yirmi, yirmi iki tane durduran ne? Niye yirmi üç tane devam ediyorsun?
Kanka sığmadı, sığmadı. Bola baksana, sığmadı.
Hak, abi hakadası yapacak bir anda.
Yok la, hediye veririm belki insanlara diye.
Hadi bir tane bana versene.
İnsanlara.
Ben hayvan mıyım?
<laughs> İnsan... Koreli insanlara.
Maksimum sohbet ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Ya.
Evet, benim geçen seneki kostümüm arkadaşlar. Aynı böyleydim.
Bonjour. Bonjour. Comment ça va?
Hello, wow. Happy Halloween. <laughs>
My channel name, if you want, I can show you. Yeah, sure, sure. Yeah, sure, sure, sure. And also I'm
Abi hep şeyler, Koreliler çok öyle giymemiş. Bak hep giyinenler genelde Avrupalılar.
Kanka telefonu versene be.
Benim kamerayı, benim kamerayı görünce umursamıyor. Hocam kamerayı. Ya oğlum gitsene oğlum. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Evet, yavaş yavaş kalabalıklaşıyor bura ama Siktir git ne olur. Oğlum ne polis takviyesi oluyor la, caycı polis gidiyor ha.
Bakın böyle polisler geçiyor.
Aynen. Buradan nargile bar.
So good. Hello, happy Halloween.
Yolda yürüyordu. Çocuk dedi ki e, Happy Halloween dedi. Değil mi? Öyle bir şey söyledi.
Oh my god falan filan söyle.
Ha, oh my god dedi durduk yere. Kız da dedi ki kapa çeneni dedi.
Shut the fuck up dedi.
Kapa çeneni küfürlü galiba.
Ben de ben de kapa çeneni dedim ona.
Sana.
Sen de.
O da kapa çeneni, çocuk dedi ki fuck off dedi. Ben de dedim ki sen fuck off, biz yürüyoruz yolda dedim. Abi.
Salak ya.
Doğru mu?
Eğlenmeyi de bilmiyorlar ha.
Ya, ya bu Koreliler biraderim bak. Lan yemin ederim sana bak, Kore'ye gelecekseniz gece hayatı için gelmeyin ha yani. Eğlence için gelmeyin. Gezmek için gelin. Gezi için çok şey var. Yok da birkaç yer var.
Japonya'ya gidin Halloween'da, Japonya'ya.
Kanka ya daha çıkamamış ya, kapalı toplum ya. Çok farklı, çok farklı, çok farklı kanka.
Teşekkürler kardeşim bilgiler.
Doğru mu kanki?
Oğlum bu kız çok güzel. Evet kardeşim. Bugün İteawon'dayız.
Evet.
Ama sadece İteawon'dayız. Başka bir şey yok kadar.
Evet. Olsun, ne olacak işte, geziyoruz, eğleniyoruz. Gırgır şamata.
Evet.
Evet, bugün dörtlü bir YouTube seremonisi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Kanka yüzümü kapatma da yüzümü. Kanka telefonu habere yap. Habere.
Benim kafa gözükmüyor şu an amına koyayım.
Bileğin, bileğini geri çek. Bileğini geri çek.
Ben geri
Acımış da sana dondurma almışlar isteyince.
Dur bakacağım.
<laughs> Thank you, thank you so much.
Beni çek. Buradan başlat. Oğlum oğlum. Başlat başlat. Başlat. Şuna gideyim. Abi burada bir banana var, banana.
Ayağım kırıldı.
Abi çek beni çek. Burada bir tane banana var. Oradan bir tane kız nasıl
Hello. <laughs> Hello. Happy Halloween. Thank you. Bye bye.
Yiyeceğim mi?
Happy Halloween. <laughs> Zirzo belgesi yer misin diyor ya.
Ama ya şuna bak, beni görünce artist yapıyor.
He.
Yanında manitam var, dua et. Yoksa bu diski kafana atarım Recep İvedik. Arkaya oraya Recep İvedik sahnesini koyuyorsun.
Tamam, koyuyor kanka.
Tamam. Levyeyi kafana indirdim ha. Levyeyle kırarım kafanı. Yemin ederim. Yoksa kafana atarım diski diye yani.
Evet, Sadık arkadaşlar sosyal sorumluluk projesi olarak adamın parası yok, ne yapsın?
Delay lay, delay lay, delay.
İşte bir yandan YouTube'dan para kazanmaya çalışıyor, bir yandan da temizlik yapıyor. Bir abone olun be şu Sadık abinize be. Baksana adam ne yapsın, adam çöpçülüğe başladı.
YouTuber'lık bitti de çöpçülüğe başladı kardeşim ben.
Adam adam alnın teriyle para kazanıyor, hem de video çekiyor.
Evet evet. Oğlum polisler geçiyor.
Evet, işte Kore polisleri bu şekilde.
Sorry, sorry, clean time. Sorry, clean time. Clean time. Sorry. Evet. Sadık Türkiye'den Kore temizlik işi için geldi.
Hey hey.
Wow. Evet, Halloween böyle devam ediyor. Artık sonlarına doğru yaklaştık. Gece saat şu anda iki oldu. Yani son böyle ufak üç beş daha çekim yaparız. Sonra videoyu kapatırız. Bu arada videoyu yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler ne kadar böyle destek olursanız bana, ben de daha fazla yer gezerim, size daha fazla yer gösteririm.
In the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
Kore'de Halloween bu şekilde arkadaşlar.
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Hello, how are you? Happy Halloween.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Hello. Hello.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, I ain't lazy.
Hello, Turkey. Turkey, yes.
I work on the shit daily.
Yes.
The track, all this fuel got me hazy.
<laughs>
About to unpack all these shit I've been chasing.
Where are you from?
I got visions in my head, like memories I forget.
Russia. Привет.
To be a legend instead of something you can forget.
Привет.
I'm living up every breath.
When you love, you go into two K, two K.
I'd rather lead than be led. I'll fill these seats I spread with every word that I've said.
Sinan, Sinan Turkey. Здравствуйте.
How's it supposed to feel?
Hello. <laughs> Happy Halloween.
How's it supposed to feel?
Ben bu kadar siktirmeden kurtulduysam bana helal olsun. Baba. Bir de
And Winnie the Pooh, yeah, Winnie the Pooh style. Winnie the Pooh and
Dur dur dur. Bunlarla beni video çekiyor. Oh no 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 no. Wait wait.
Yani şu an çok farklı bir ortamdayız. Kimin kime ne dediği belli değil. Herkes Koreliler, Ruslar, Türkler, Japonlar hep böyle bir arada.
I'm having fun, yo. Yo, so this is Halloween in Korea.
Yes, nasi goreng. Yes, I, I like it. <laughs> Canggu, Kuta, Bali, Seminyak, Ubud, Uluwatu. <laughs>
Get a fist bump on the camera.
Yes. <laughs> Wait, wait. I give. Wait.
What is that?
Bracelet.
Wow.
You give.
Wow.
<laughs>
Look at this.
Yes. <laughs>
So nice. I will keep this forever.
Thank you so much. Ah, thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much. Terima kasih. <laughs>
Happy Halloween. What is your name?
Sinanko.
Sinanko.
Yes.
Thank you, Sinanko.
Thank you. <laughs>
I have a friendship bracelet.
Yes, of course.
I have a friendship with Sinanko for life.
Yes. <laughs> True. Hello.
Oh yeah, a video or picture? YouTube, YouTube. Video? I see it approve, I guess.
Three, three. Thank you, thank you. Hello. Happy Halloween.
Come come. Thank you. Have a nice day. Adam bedava çikolata dağıtıyor.
Ya buraya çikolata ne yapacağım?
Şöyle çikolatamdan. Thank you. Have a nice day bro.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
Hello.
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death.
Thank you. Thank you so much. Bye bye. Thank you.
To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats instead with every word that I've said.
Şu anda İteawon'un en kalabalık yerine giriyoruz arkadaşlar. En canlı yer burası.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?